Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. Muhteşem oyuncumuz İbrahim Çelikkol yıllar önceki ve indiki fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.